Kazık yemedim diyen biri var mı? Okey, tam istediğim kitle sizi seviyor.
Ya da yediğim en büyük kazık buydu. Ee, çok kazık yedik. Her an yiyoruz, her zaman yiyoruz. Yemediğimiz zaman yok. Sizlerin de öyledir.
Yakışan, <laughs> orta, büyük ve geniş ölçekte. Ha.
En büyük kazık bu.
Ben <laughs> kazık yiyerek. Tam yerindesiniz.
Önümüzdeki pazar günü bir kazık yemeyi düşünüyorum ya. Onu anlatayım.
Düşünüyorsun.
Aynen. Bu, bugün <laughs> onu anlatayım.
Aa, nasıl bir kazık mesela? Hangi boy?
Çünkü diğeri hep böyle ailevi ilişkiler, akraba ilişkileri, can sıkıcı şeyler.
Aa, niye?
Bugün bir telefon geldi. Onu anlatayım ben size.
Hiç can sıkıcı şeyler değil, akraba kazıkları en sevdiklerimden.
<laughs> Yok yok ben
Hele ben enişte kazığına bir bayılıyorum.
ben babadan yediğim için o iyi gelmiyor yani.
Tadından yenmez. <laughs> Öyle mi? Tamam, okey. Biz pazar günü yiyeceğiniz kazığı planlıyor musunuz?
Ee, şöyle, bugün yoldayken bir telefon geldi, açtım. Ee, işte dedi ki <laughs>
Aa, açıyorsun telefonları. İlginç. <laughs> Telefonu açtım.
dedi, bir e, Balmumcu Shell'de bir telefonumu almıştı.
Açtım.
Anket yaptı bir çocuk. Dedi ki işte tatil fırsatı kazanabilirsiniz şeklinde. Hani oluyor ya genelde.
Hı hı.
Ee, bugün kazandığımı söyledi. O yüz binlerce kişi arasına girip <laughs> otuz, otuz kişi arasına girmişim yani.
Ha.
otuz kişi kazanmış.
Evet.
Ee, üç gece dört gün istediğim bir otelde, ya istediğim otel derken onların portföyünde yirmi tane otel varmış.
Evet.
Ee, bu yirmi otelin birini seçerek tatile gidebiliyormuş.
Gidebiliyormuşum.
Bunun için de pazar günü saat beşte Merter'de bir otelde bizi bekliyorlarmış. Ne yapacaklarsa artık yani <laughs> otuz kişi.
Ha. <laughs> Ben, ben, ben
<laughs> Dedim ben geldim, tamam gelirim. <laughs>
Otel, otelin ismini söyleyeyim. Green Park Oteli çağırıyorum.
öyle mi?
Green Park aynen.
Size, size.
<laughs>
<laughs>
Yok, yemin
Ben, ben geleceğim dedim ama git, gitmeyeceğim büyük ihtimalle.
Oğlum, ha, olur mu ya?
Yani git, gitmem yani.
Allah aşkına git lütfen yani.
<laughs> Ama sırf trollemesine merak,
Green Park Otel var.
Yani ya lütfen git yani ya.
merak ettiğime gidebilirim.
Allah, tek de gitme, çift git.
Yok artık.
Bayanla git.
Yok ya, biliyorum orada çok orada.
İkiniz beraber gidin.
Yani orada bir kazık şu anda hazır.
Çekiyorsun
<laughs> Bekliyor.
Hazır, hazır. Bekliyor. Çok güzel.
En azından yok.
Bekleyen kazak.
Evet, o Green Park işte.
Evet.
Green Park.
<laughs>
Evet.
Tezgah şeyi.
Ee, teşekkürler.
Tezgah sütleri.
Ee, hikayeyi beğendiniz mi? Bir...
Evet.
Şimdi buradan dersiniz sizin bir öngörünüz var.
Öngör aslında.
Ya bu bir öngörü. Hani ben gidince ne kadara oturacağım. Peki ne kadara oturursun?
Ya normalde şu an telefon
yüz euro.
<laughs>
hatta kadın tele
Acaba tecrübe mi konuşuyor?
Çok iyi.
Hatta kadın telefonda şey dedi. Tabii ki dedi telefonla arayan bir kişinin size e, tatil kazandım demesine güvenmeyebilirsiniz. O yüzden size imzalı kaşeli çekinizi vereceğiz dedi. Onu almaya geleceksiniz falan dedi yani.
İmzalı kaşeli.
E, aynen hazırmış her şey.
Oo, çok.
Ben dedim ki e, tamam ben bir ara gelirim dedim.
Yani.
Buyurun efendim, siz tanıyalım.
İsmim Cem Ozan.
Cem Ozan.
Ee, ben...
Aa, Cem Ozan, Cem Ozan. Evet, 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 evet.
Evet, o meşhur Cem Ozan. Ee, yiyecek içecek sektörüyle uğraşıyorum.
Evet.
Turizm işiyle uğraşıyorum.
Evet.
Ben yediğim değil de bir attığım kazığı anlatayım. Garsonluk yaptığım yıllarda Boğaz'da Levent abinin de Bebek'te bildiği bir restoran şu an tarihi oldu. Yani olay Levent abi de geçmiyor o olay. İki tane yabancı turist geldi.
Evet.
Ee, bir de baba bir ıstakoz alınmıştı böyle. O ıstakoz satılmıyor.
Hı hı.
Yani iki kilo yedi yüz, iki kilo sekiz yüz gram. Tek İngilizce bilen garson da bendim. İki kişi geldiler. Zannedersem İngiliz menşinliydi. Dedim ben bunu satarım.
Tabii.
İki kişi. <laughs> Dedim ister misiniz ıstakoz? İsteriz dedi. Tamam bana bırakın dedim. Yani İngilizce söyledim. Hiç e, başlangıç almayın dedim. Bir tane dedim karides tereyağında yaparım. Istakoz ayarında. Bir de beyaz şarap. Bir geldi böyle baba bir ıstakoz.
Oo.
Şöyle bir ıstakoz. Bunlar gördüler böyle.
Oo.
Gözleri fal taşı gibi açtılar. Bunu, <laughs> bunu biz mi yiyeceğiz dediler.
Oo.
Evet dedim ya size hazırladım. Daha bugün geldi. Kendim işte bazen garsonlar yalan söylerler. Ben kendim tuttum işte İngilizce söylüyorum.
Hı.
Elimde boğazda tuttum falan. Hesap bir geldi. Sene iki bin on yedi.
Haşırttı bile. on yedi.
bin dokuz yüz küsür lira geldi.
on yedide.
İki, evet iki bin on yedi.
Düş, düşün yani.
Müthiş bir rakam. Çok müthiş rakam.
Müthiş, şu anda da çok iyi rakam.
Çok müthiş bir rakam.
Haşırttı Blackboard.
Öf. <laughs> E, müessesenin sahibi geldi. İsmini vereyim. Kulakları çınlasın. Veli abi.
Evet.
Oğlum dedi sen ne yaptın? Şş dedim ses çıkarma. <laughs> Bunu dedim hemen Gedirenzi yapalım dedim hemen gönderelim.
Paketleyelim dedim. <laughs>
Yoksa ıstakoz çöp olacaktı.
Evet.
E buradan çıkartacağımız ana fikir. <laughs>
Garsonlara güvenmeyin. Evet. Garsonlara güvenmeyin.
Yok yok.
Hani ne vereyim abime hikayesi gibi bu.
Eğer, ya hayır öyle değil.
Sormayacaksın o soruyu.
Eğer bir restorana gittiğiniz zaman, bunu da kimse söylemez. Abi bana bırakın diyorsa bilin ki
Kesin, kesin oturtturacak değil mi bizi? Kesin oturtturacak.
kesin satılmayan malı öpenzi.
Tak. Öpenzi. Öpaj.
Öpenzi yapacak.
Evet. Size beyaz, beyaz beyefendiye verelim. Çok güzel hikayeler çıkacak oradan. Umudum var.
<laughs> Alakası yok da. <laughs>
Yok yok, kellerden umutluyum ya. Vallahi.
Bence beklentiyi çok yükseltmemek lazım ama şöyle abi Yusuf.
Yusuf Bey.
Yani dün gece attığım bir kazık var galiba.
Dün gece.
Evet evet öyle bir şey var.
Hii, dün gece taze taze. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Yani aynen. Dün gece yine ben yazılım işiyle uğraşıyorum.
Mesleğiniz ne Yusuf Bey?
Yazılımcıyım yani.
Yazılım işiyle. Tamam.
Ee, dün gece burada işte yine buradaydık, Kadıköy'deydik biz. Ee, biraz eğlendik. Geç saatte çıktık kardeşimle.
Aha.
Alkol de vardı.
E tabii, olmaz olur mu?
Sonra
Kadıköy.
aynen ve ona ben dedim ki ya sen benden az içtin. Bence senin alkolün daha azdır. Aracı sen kullan dedim.
Evet.
Çevirmede sıfır seksen altı promil alkollü çıktı. <laughs>
Oho!
Evet.
Oho!
<laughs> altı ay ehliyeti aldılar. dört bin beş yüz lira ceza yazdılar.
<laughs>
Ay var ya, hiç canın acımadı mı ya? Hiç üzülmedin mi ya?
Yok, o bana şey dedi ya, beni niye böyle yaptın falan. Ben de ona dedim ki ya, yani bence dedim sen benden daha az içmiştin ama.
Ha, promil olarak adamı.
Evet evet. Ama o muhtemelen ben yani şöyle söyledi bana, bir viski daha içmiş benden fazla. Muhtemelen ondan öyle çıktı aslında.
Ha, sen sen bildiğin arkadaşını, bildiğin arkadaşını, hem de kardeşini, kardeşini, ay arkada kardeşini öpen adam.
Yok, arkadaşım değil, kardeşim. Ee... Ya öpmüş değilim aslında da yani.
Öper, daha nasıl öpeceksin?
Hayır, orada bir yönlendirme var, evet kabul ediyorum. Ama neticede
Ne demek yönlendirme var, kabul ediyorum ya. <laughs> Ne demek yönlendirme? Adamı resmen satmış ayol. Ya kaç ay? Üç ay. Üç ay mı cezası adamın?
altı ay ehliyet olmayacak.
Altı ay ehliyeti olmayacak.
Evet evet evet.
Altı ay şimdi adamı mecbur gezdirmek zorunda sen kalacaksın.
Ya zaten bugün bana dedi ki beni arabayla al.
Bak gördün mü?
<laughs>
<laughs> Gördün mü?
Dedim oğlum ben seni altı ay boyunca alamam. <laughs> Taksiyle gel.
Ee, ya gördün mü? Güzel. Evet efendim. Yan tarafa geçiyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Ben Aşkın Özdemir, hoş bulduk.
Cancağızım.
Ee,
Tanışalım, tanıyalım sizi.
Aşkın Özdemir, e, özel bir bankada satın almacı olarak çalışıyorum.
Aşkın.
Aynı zamanda yaşam koçluğu yapıyorum.
Yaşam koçum benim.
Kazık atmadım hayatımda hiç. Çok kazık yedim ama dikkate almadığım için artık hiçbirisini hatırlamıyorum yani. Ee, en büyük kazık ama ismim konusunda olmuş. Daha doğar doğmaz bir arkadaşım daha olmuştu. Babam ismimi Aşkım koymak istemiş ama nüfus müdürünün kazığına gelmişim ben de.
Ha, a-
Kızınla dalga geçerler, adını Aşkın koy deyip N L olmuş.
bitirmişler.
Evet, halbuki Aşkın bence daha güzel.
Bence de güzel.
Evet ama olsun, Aşkın da güzel.
O zaman ben sana aşkım derim. Aşkım aşkım.
Diyorsun zaten. <laughs> Evet, diyorsun zaten.
<laughs> Aşkım aşkım.
Teşekkür ederim.
Şey, e, satın almada yok mu sizin kazık ya?
Satın almada kazık yok.
Mortungenstrasse böyle ot- yok mu?
Yok yani
Onlar beş yerden falan fiyat alıyorlar ya. Kazık yemezler ki.
beş, evet kazık olmuyor yani.
Zor olur, zor olur yani.
Zor mu oluyor?
Biz beş yer bile az yani. Bütün piyasadan neredeyse fiyatlar alarak yapıyoruz işleri.
Hiç eşinizden, kızınızdan, akrabalarınızdan
Eşimden yemiş olabilirim, bilemiyorum tabii.
<laughs> ben...
Kendisine sormak <laughs> lazım onu.
Ha, öyle mi?
<laughs>
Eşinizden bir kazık.
Hayır yemişse bile söyleyeceğini zannetmiyorum.
Ya
Ben de hatırlamıyorum. Dediğim gibi artık dikkate almıyorum. Yani, e...
ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yaşam koçu olduktan sonra mı dikkate almıyorsunuz yoksa öncesinden alıyor muydunuz?
şöyle bir prensip edindim kendime. Çünkü kazıkları hatırlarsanız, hepiniz hatırlıyorsunuz. Zaman içerisinde ay niye yedim deyip üzülüyorsunuz. Artık üzülmemek kararı aldığım için hiçbir kazığı hatırlamıyorum. Kazık yememeye de gayret gösteriyorum.
Hatırlamıyorum değil. Aslında hatırlıyorsunuz ama hatırlamak istemiyorsunuz.
Kale almıyorum.
Şeyde yok yani.
Literatürümde yok.
E güzel ama o zaman sizi de öperler böyle benim gibi.
Yok, ben öptürtmüyorum kendimi artık.
Vallahi.
Yok.
En son ne zaman öptüler?
İşte öpülmedim son zamanlar.
Öpü- <laughs> Lütfen eşinizi bir öper misiniz?
Öpülmedim.
Hanımefendi öpülmedim diyor. Lütfen bir karı koca. Bizim bir biz bir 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 buse lütfen eşinize rica edeceğim. Bir eşinizi bir öpün.
Aslında aslında şöyle söyleyebilirim.
Teşekkürler.
En büyük kazık kurtarmaya çalıştığım kedinin oldu. Kediyi kurtarırken böyle bir kaza geçirdim. Evet.
Eyvah eyvah eyvah.
Ben de öyle şöyle bir karar aldım. Hiçbir canlının cinsel hayatına karışmayacağım artık.
<laughs>
<laughs>
Şöyle. Şöyle. <laughs>
Çünkü kediyi on tane ki erkek kediden kurtarmaya çalışıyordum.
Ya sana ne kardeşim?
<laughs> İşte aynen öyle. Bana neymiş?
Sana ne? Ya bizim de aşkım bu arada arkadaşım çok değerli bir e, misafirim oldu bugün.
Teşekkür ederim.
E, bana, bana da sürpriz yaptılar. Gerçekten geleceğini bilmiyordum. Dünyanın en atom karıncalarından biridir. yirmi senedir tanıyorum. Hiperaktif bir kadın. Abi enerjisi durmayan kadınlar var ya, sizin enerjiniz de çok güzel. Sizinki de yüksek. Ee, şey inanılmaz hayvanseverdir. Ben de böyle bir ruh hastası olarak geçmişte bir dernek açma gibi bir gerizekalılıkta bulundum. Can Dostum Derneği diye bir dernek açtım. Duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Biz epey bir pop- popüler olduk. Abi ruh hastası ne kadar karı, ne kadar adam varsa hepsiyle tanıştım. Bak yemin ediyorum ya.
Onlardan biri benim.
Ama gerçekten bunlar belirli bir çıtayı aştıktan sonra, daha doğrusu kırk beşten elli beşe geçen o şey var ya, e, süre var ya. Orada ya kediye sarıyorsun ya başka bir şeye sarıyorsun.
Kediye.
Başka bir şey bulamazsan kediye köpeğe sardığın o dönem var böyle. O otuz beş kırk beş arasında başlayan bir dönem. Bizim bahçede e, benim evin düz bir girişi var. İki katlı bir bahçem var. on beş tane kedi var evde, yani bahçede. E, gelen toplantıya da arkadaşlar tabii home office'te çalıştığım için cam açık, on beş tane kedi var. Bizde ne grup dönüyor? Aşkım böyle bir şey yok. Üçlüsü beşlisi.
Karışma. Sakın karışma.
Tam adamla şey konuşuyorsun.
<laughs>
Hani şeyi konuşuyorsun, işi konuşuyorsun, tam sponsorluğu konuşuyorsun. Adamın gözü böyle. Orada bir üçlü dönüyor. <laughs> Allah sizin belanızı versin lan. Gebertiyorsunuz toplantıyı diye. Bütün konsantrasyon dağılıyor. Efendim Levent Bey'e verelim mikrofonumuzu. Sevgili Levent İnanır.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
Önce ben çok e, minik attığım bir kazığı anlatacağım.
Minik, ufak.
Minik.
Tamam.
Tatlı bir kazık.
Tamam.
Sonra da yediğim ağır bir kazığı anlatacağım.
Tamam.
Bilenler bilir. Karşıda e, bu, bu tarafta Göztepe Et Lokantası vardır. Şimdi Nakkaş Kebap. Sık sık da giderim. Sonra biz Keyifhane diye bir yer yaptık. Beyoğlu'nda. Oraya geldi bir hanım arkadaşıyla. Oturduk, sohbet ediyoruz. Onlar yemeklerini yiyorlar, rakısını içiyorlar, kebaplarını yiyorlar. Çok arkadaşım var orada, sanatçılar falan. İkide bir Levent gelsene diyor. Ben de baş başa bırakayım istiyorum. Arkadaşıyla fazla meşgul etmeyeyim onları. Ama ikide bir gelsene falan. İşte o zaman hesabı iki yüz liraysa hesabı Ben buna beş yüz lira yolladım hesabı.
Oo güzel.
Kendisi kebapçı, yılların kebapçısı. Bu ne dedi?
Ha.
Abi bunun iki yüz hesap dedim. üç yüzü Levent İnanır'la sohbet dedi.